Serbest vuruş kullanacak CHARMY BOYS. Topun başında da Mustafa var. İşaret geldi. Mustafa da geldi. Mustafa yerden kaleye gönderdi. Out. Şimdi pas. Onur ortaya doğru gönderdi. Osman araya girdi. Osman baskı geldi hemen 3 kişilik. Geriye Mustafa. Mustafa riskli hareketler. Adem tek top Mustafa. Mustafa kaptırdı. Cihat kazandı. Mustafa hemen geri kazandı ondan. Şimdi Adem aldı. Adem çizgi üzerinde sıyrıldı rakibinden. Baskı geldi. Kaybetti topu Adem. Hüseyin aldı. Pasını verdi şimdi. Onur atladı. Zeki dışarıya. Şut geldi Tolga'dan. Yandan dışarıya out. Uzun bir top orada kaleye doğru gitti. Top ağlarda gol.
Öyle gol mü olur ya? Kaleci engelliyor ya. Allah'ını seversen kaleci engelliyor ya.
Adam durduğu yerde duruyor, kaleci yanından geliyor.
Ya ne alakası var? Görüyor musun? Kalecinin dokunması var. Bak bak bak. Engelliyor abi, bozuyor adamı, bozuyor.
Adam sabit duruyor. Kanka var hakkı var, ona bak. Abi ben duruyorum kendisi. Biliyorum. Sikeceğim bunları. Aman koyayım, bir telefonum yok ya. Yo telefona diyorum lan.
Hoca! Söyle söyle, ayak kırıldı.
Senin ayaklık bir şey yok şu an. Abi sakin ol, bakacağım, sakin ol. Tamam bakacağım. Bakacağım. Bırak beni. Selamünaleyküm. Mertcan abi dedim. Öyle gelen bir yakaladım. Hadi kolay gelsin.
Koş biraz. Çok yavaşsın ya. Hadi beyler beyler.
Sol çektim.
İnceleme sonrası gol kararı geldi. CHARMY BOYS 3-1 yaptı.
Baskı var Cihat. Cihat'ın pası. Araya girdi Ömer. Osman. Osman'a yapılan hareket faul. Serbest vuruş CHARMY Boys'un. CHARMY Boys 3-1 önde. Resul'ün attığı golle. Şut geldi orada. Çakır müdahale etti. Ömer vurdu. Kaleci Ümit. Şimdi pas Onur'dan. Ortada Hüseyin. Onu Hüseyin. Hüseyin pasını verdi Zeki'ye. Zeki önündeki Tolga ile oynamak istedi. Adem araya girdi ama ilk pozisyonda Tolga'ya yapılan hareket faul dedi hakem. Serbest vuruş. İşaret geldi. Tolga geldi. Tolga vurdu. Dışarıya out. 14. dakika Charmy Boys'un 3-1'lik üstünlüğü sürüyor mücadelede. Şimdi uzun bir top. Kaleci Ümit çıktı. Elinden kaçırdı. Şimdi uzaklaştırdı. Orta alanda Ömer kazandı. Hüseyin geldi, araya girdi. Hüseyin çizgi üzerinde Osman. Hüseyin top hala Hüseyin'de. Ömer geldi. Zeki sıyrıldı. Ömer'in hareketi Zeki'ye faul. Ömer özür diliyor rakibinden, serbest vuruş kullanacak.
İçeri karıştı, sen gir.
Nadir Tekstil takımı 3-1'lik skor var. CHARMY Boys lehine. İşaret geldi. Zeki kaleye gönderdi İhsan. İhsan uzun gönderdi. Çakır Osman mücadelesi. Tolga kazandı orta alanda. Tolga pasını verdi ortada Zeki'ye. Zeki çekti. Pası tekrar Tolga'ya doğru. Tolga çekti önüne topu. Tolga.